Merhaba sevgili takipçilerim. Mualla'nın El Sanatları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle çok güzel, harika bir model çalışacağım. İplerimi tanıtayım. Optik beyazım, siyahım, 793 kırmızım, 246 yeşilim. İplerim oyalı ipliktir arkadaşlar. Bu benim örnek mendilim. Ben örnek mendilime çalıştım şu şekilde. Bir de sizinle yapalım. Arada 10 tane zürafa bırakıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 bıraktık ve ipimizi buradan bağlıyoruz. Ay, bağlayamadım. Bakın. Yerini belirlemek için iğnemi içinden geçirdim ipimi. Sonra bu şekilde geriye alır gibi bir zürafa yapıyorum. Alt ipimle birlikte ikisini bir alıyorum. Bir kiprik yapıyorum. Kipriği geri alıyorum ve küçük bir sinek kanadı yaptım. Pardon, sinek kanadı değil, kiprik yaptım. Kafam karıştı. Geriye aldım ve içine 3 tane tek düğümlük zürafa yapıyorum. 1, 2 ve 3. 3'ü 1'e eksiltiyoruz. Geriye aldım. 1 ve 2. 2'yi geriye alıyorum. Zürafamız 1. 1'i üste alıyorum. Bir güzel çektim ve yandan şu şekilde iniyorum. İndim, yuvamın içine geldim ve direkt indim. Yaprağımız hazır. Şimdi bir kiprik yapıyorum. Bakın aynı boydalar. Kipriğimi üste aldım. Buraya bir yuva yaptım.
Bu büyüklükte tekrar yuvamın içine indim. Aynı şekilde bu tarafa da bir yaprak yapıyorum. Üste aldım. Küçücük bir kiprik yaptım. Tekrar geriye aldım. 3 tane tek düğüm zürafa yapıyorum. Alanımız büyük değil, küçük. 3'ü geriye alıyorum. Yine 1 ve 2, yine geriye aldım ve 1. Bir güzel çekiyorum, üste aldım ve yandan iniyoruz. Yuvamın içine geldim. Şu şekilde indim. Ve çiçeğimizin alt zemini hazır. Şimdi bunu kesiyoruz. Burada küçücük bir ipimiz var. Onu da göstereyim. Yapar mı? İnşallah yapar. 5'i ortalıyoruz. Bakın. İkisinin ortasını bulduk. Ve buraya küçücük bir zürafa yaptık. 3 tane sinek kanadı yapıyoruz. Ara yolumuz da bu şekilde. İpim de ucu ucuna anca yetti. Şimdi siyah ipimizi iğnemize takıyoruz.
Ara yolumuzda bu kadarcık. Siyah ipimizi iğnemize taktık. İpimiz iğnemizin önünde kalacak. Buraya küçücük bir keloğlan yapıyoruz. Hemen bu ipimizi kesiyoruz. Şöyle geriye alır gibi yapıp bırakıyoruz. Şimdi kırmızı ipimizi iğnemize takalım. Kırmızı ipimizi iğnemize taktık. Sağdan ipimizi bağlıyoruz. Bağladık. Sola geçtik. Geçerken çok büyük olmasına gerek yok. Üzerini açması yeterlidir. Şu şekilde bakın. Şimdi bunun içine sıfır geçiş yapıyoruz. Ve şu kırmızı ipimizi hemen kesiyoruz. Ve bir kiprik yapıyoruz. Orta büyüklükte yaptık. Geriye alıyoruz. Alırken şurayı hafif potluk bırakıyoruz. Bakın. Ve içine 3 tane sık iğne yapıyoruz. 1, 2 ve 3. Yaptık sık iğnelerimizi. Bir güzel çektik. Yuvamızın içine iniyoruz. İndik. Çiçeğimizin yaprağı hazır. Aynı boyda olmasına dikkat edelim. Şu şekilde yaptık. 1, 2 ve 3. Yine yuvamızın içine indik. Tekrar aynı şekilde bir kiprik, böyle 5 tane dolduracağız.
5 yapraklı bir çiçeğimiz olacak. Yuvamızın içine iniyoruz. Tekrar bir kiprik üste aldık. Sonuncu yaprağımızı da yapalım. Yuvamızın içine indik. Son düğümümüzü çift doladık. Bakın çiçeğimiz hazır. Ben böyle birkaç tane yapıp hemen geliyorum. Böyle tekken kendini göstermedi. Siz yan yana gelince görün onları. Evet, bakın ben bu şekilde yaptım. Bu düzü, burası da tersi. Bir de sizinle yapalım. Şu sinek kanadımızın ortasındakine geliyoruz. İpimiz önde. Bağladık. Şu alt ipini kısa da tutsak olur. Ve 3 tane küçük orta boyda kiprik yapıyoruz. Ve 3. Şimdi beyaz ipimizi iğnemize takıyoruz. Geldik şu şekilde, yine ipimiz iğnemizin önünde. 2 tane sık iğne atıyoruz. 1 ve 2.
Hepsi bu kadarcık. Bakar mısınız şunun güzelliğine? Muhteşem oldu arkadaşlar. Ben şurada bir tane kaldı. Onu da yapıp hemen geliyorum. Ve final. Bakın şunun güzelliğine. Ben çok severek ve beğenerek çalıştım arkadaşlar. Sanki kırmızının ortasına siyah bir boncuk koymuş gibi oldu. Çok sevdim ben bu modelimi. Kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Videolarımı beğenip yorum yaptığınız için çok teşekkür ederim. Zil tuşunu aktif hale getirirseniz attığım videolardan hemen haberdar olursunuz. Bir dahaki YouTube videomda görüşmek üzere.